Değerli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye tarım alanında güçlü bir yol haritası oluşturdu ve önemli kazanımlar elde etti. Bu süreçte tarımsal üretimde modern teknolojilerinin kullanımı yaygınlaştırılarak çiftçilerimizin rekabet gücünü arttırmaya ve sürdürülebilir tarım uygulamalarını teşvik etmeye odaklandık. Son 22 yılda topladığınızda tarım ürünlerinde 107 milyar dolarlık dış ticaret fazlası verdik. Elbette belli ürünlerde ithalatta oldu ama genel resme, toplam resme baktığınızda son 22 yılda 107 milyar dolarlık dış ticaret fazlamızın olduğunu ifade edebilirim. Tarım sektörü genel ekonomimizde kritik bir mesele olan cari açık konusunda Türkiye'ye sürekli katkı sağlayan, istikrar sunan alanlardan biri oldu. Ayrıca Türkiye sebze üretiminde dünyada 4. Meyve üretiminde 6. sırada yer alıyor. 206 farklı tarımsal ürün yetiştirebilen bir ülke olarak bitkisel üretimimizi 2002 yılına göre %41 arttırarak 2023 yılında 139 milyon tona ulaştırdık. Bu Cumhuriyet tarihimizin en yüksek rakamıdır. Tarımsal ihracatımızı arttırmak için yeni pazarlar buluyor, çiftçilerimizi destekleyen programları geliştiriyoruz. Türkiye gibi geniş ve farklı ekolojik bölgelere sahip bir ülkede kırsal kalkınma ve bölgesel kalkınma politikalarımızla da tarımsal sektörel politikalarımızı entegre ediyoruz. Bu çerçevede özellikle GAP, DAP, KOP, DOKAP gibi bölge kalkınma programlarının da tarımdaki potansiyelimizi harekete geçirmek üzere değerlendirildiğini söyleyebilirim. Sulama yatırımları, üretim destekleri ve sanayi entegrasyonu tarımı sadece daha verimli hale getirmekle kalmıyor, üreticilerimizin gelirini arttırıyor ve ihracat kapasitemizi yükseltmiş oluyor. Dolayısıyla tarımsal kalkınmayı Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma stratejilerinde son derece önemli bir bileşen olarak görüyoruz. Değerli misafirler, mesele sadece üretimi arttırmak değil şüphesiz. Tarımı geleceğe hazırlamak için özellikle bilimle, teknolojiyle buluşturmak son derece kıymetli. Su kıtlığını hepimiz biliyoruz. Karbon ayak izi gibi küresel meseleler tartışılıyor, iklim değişikliği tartışılıyor. Bu çerçevede yeşil ve dijital dönüşüm her alanda olduğu gibi tarımda da en kritik eğilimlerden birini oluşturuyor. Bu noktada akıllı tarım teknolojilerine yatırım yaparak sensör destekli sulama sistemlerinden yapay zeka tabanlı tarımsal analizlere, gıda fiyatlarını öngören erken uyarı sistemlerinden blok zincir tabanlı tedarik zinciri yöntemlerine kadar birçok yeniliği devreye alıyoruz. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı ve ekibinin planlı tarım, verimli tarım kavramıyla yaklaştıkları bu politikaların ülkemiz için çok kıymetli olduğunu ifade etmek isterim. Makro politikalar açısından bakarsak cari açık açısından önemini ifade ettim. Enflasyon açısından da tarım ve gıda politikaları son derece önemli. Malum enflasyon sepeti içinde gıdanın önemli bir ağırlığı var. Özellikle de dar gelirli vatandaşlarımızın harcama kompozisyonu içinde gıdanın payı göreceli olarak daha da yüksek. Dolayısıyla hem enflasyon açısından hem gelir dağılımı, sosyal adalet bakımından gıda fiyatlarının kontrol altında olması, düşmesi veya yükselmemesi son derece önemli. Bu çerçevede kamu olarak tasarruf tedbirleri uyguladığımız bir yılda hiçbir tasarrufa bağlı tutmadığımız en temel kalemlerden biri sulama oldu. Sulama yatırımlarında şu anda tarihimizin en yüksek oranlarına çıkmış durumdayız. Sulamalarla birlikte tarlalarımızın daha bereketli hale gelmesi, arzın artması ve bu şekilde sadece talep yönlü politikalarla değil, arz yönlü politikalarla, gıda arzını arttırıcı politikalarla da enflasyonu, gıda enflasyonunu önümüzdeki dönemde kontrol altında tutmayı ve düşürmeyi hedefliyoruz. Bu çerçevede verimliliği arttırma, suyu etkili kullanma çok çok kıymetli ama onun yanı sıra az önce söylediğim gibi birçok teknolojik yeniliği de tarıma katarak, tarımdaki verimliliği yükselterek gıda fiyatları ve onun üzerinden de enflasyonu olumlu etkileme şansımız var diye ifade etmek istiyorum. Bu yönde etkili politikalar uyguluyoruz. Nitekim enflasyonumuz da en son %39'a geriledi biliyorsunuz. Tepe noktayı 75 ile görmüştü Mayıs ayında geçtiğimiz yıl. Haziran'la birlikte bir dezenflasyon süreci başladı. Yıl sonunda %44 ile tamamlamıştık.
Şubat enflasyonuyla birlikte bu %39'a düştü. %40'ın altına gelmiş oldu enflasyon oranımız. İnşallah bu trend devam edecek. Kararlı bir şekilde ve çok boyutlu politikalarla enflasyonla mücadelemizi sürdüreceğiz. Bir taraftan para politikaları, diğer taraftan az önce tarımla ilgili boyutunu kısmen açmaya çalıştığım yapısal reformlar, diğer yandan da kamu mali politikaları, maliyesi politikalarıyla üç ayaklı bir şekilde enflasyonla mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Tek haneli enflasyona ulaşıncaya kadar da bu kararlılığımızı devam ettireceğiz. Çünkü enflasyonun düştüğü bir ortam, fiyat istikrarının sağlandığı bir ortam, büyüme açısından, gelir dağılımı açısından da en kıymetli ortamdır. Enflasyonun düştüğü ortamda belirsizlikler azalır, öngörülebilirlik artar, yatırım ortamı iyileşir, sosyal dengeler iyileşir. Dolayısıyla biz de bu çerçevede enflasyonla mücadeleyi uzunca bir süredir temel öncelik haline getirmiş durumdayız ve ciddi bir mesafede almış durumdayız. Önümüzdeki dönemde bu sürecin devam etmesini, önce 20'li rakamları, sonra 10'lu rakamları, daha sonra da tek haneli rakamları inşallah hep birlikte göreceğiz. Değerli misafirler, tarım politikalarının bilimsel verilerle şekillendirilmesi, üreticinin bilgi ve teknolojiyle buluşturulması, küresel gelişmelere uyum sağlaması noktasında değer taşıyor. Bugün burada bir araya gelmemize vesile olan TARPOL, işte bu vizyonun şekillenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Sürdürülebilir agroekolojik üretim, biyoçeşitliliğin korunması, tarım diplomasisi, sanayi entegrasyonu ve su kaynaklarının verimli kullanımı gibi kritik konular üzerine yaptığınız araştırmalar, tarım sektörünün gelişimi ve üretimin sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşımaktadır. Bu kıymetli merkezin yönetim kurulu başkanlığını üstlenen değerli mesai arkadaşımız, dostumuz Mehdi Bey'e, Mehdi Eker Bey'e, tarım alanındaki engin tecrübeleriyle bu çalışmalara çok önemli katkı sunacak çok değerli TARPOL mensuplarına bu anlamda güveniyoruz ve buradan çok güzel neticeler çıkacağına inanıyoruz. Burada yapılan çalışmaların ülkemizin tarımsal gücünü daha da ileriye taşıyacağına inanıyor. Bu değerli katkılarından dolayı TARPOL ailesine teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her zaman vurguladığı gibi Türkiye Yüzyılı aynı zamanda tarımda sürdürülebilirliğin ve kendi kendine yeten bir ülke olma idealinin yüzyılı olacaktır.
Bizler üreticilerimizi desteklemeye, kırsal kalkınmayı güçlendirmeye, tarımsal ihracatımızı arttırmaya ve sofralarımızı güvence altına almaya devam edeceğiz. Bu anlamlı buluşmaya vesile olan Tarpol ailesine bir kez daha teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah ibadetlerinizi kabul eylesin diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.